Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmış olduğunuz proje ve tezlerde daha önceki videoda içindekiler nasıl oluşturulur, bu numaralar otomatik olarak nasıl verilir onu anlatmıştık. Bugün de sayfa numaralamayı göreceğiz. Ama biraz detaylı göreceğiz. Nasıl detaylı göreceğiz? Örneğin burada kapak sayfanız var. Normalde kapak sayfasında numara olmaz, sayfa numarası. Biz biraz değişiklik yapacağız. Kapak sayfasına sayfa numarası koymayacağız. Özet dediğimiz, yani kapakla içindekiler arasında olan sayfalara Roma rakamı vereceğiz. İçindekilerden sonra gelen sayfalara da normal rakamlar vereceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle içindekilerden sonrası için yapalım. İçindekilerin sol tarafına, yani sayfanın en üstüne tıklıyoruz. Yukarıdan düzen veya sizin Word sürümünüze göre burası değişebilir, sayfa düzeni vesaire. Düzene basıyoruz. Kesmeler kısmından sonraki sayfaya basıyorum. Bastım, gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmadı. Daha sonra ekle menüsüne dönüyorum. Burada sayfa numarası var. Sayfa numarasının yanındaki ok işaretine tıklıyorum. Sayfa numaralarını biçimlendir seçeneğini seçiyorum. Burada bana sayı biçimini gösteriyor. Ben içindekilerden sonrasını Roma rakamı yapacağım demiştim. Pardon, içindekilerden sonrasını normal rakam, içindekilerden öncesini Roma rakamı yapacağım demiştim. Öncelikle burası normal olacağı için 1, 2, 3'ü seçiyorum. Başlangıç olarak da 1 seçiyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi yine herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü daha eklemedik. Sayfa numarasına tekrar basıyorum. Ekle bölümündeyim yine. Sayfanın işte neresine ekleyecekseniz artık burası size kalmış. Ben şöyle ortasına düz numara olacak şekilde ekliyorum. Bastım buna. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 vesaire diye geldi. Bundan öncesine nasıl geldi? Gördüğünüz gibi yine 2 ve 1 diye geldi ama birazdan düzelteceğiz onu. Şimdi burayı kapattım. Daha sonra üst tarafı Roma rakamı yapacağız demiştik. Geldim özetin en başına. Yine düzenden, kesmelerden sonraki sayfa diyorum. Gördüğünüz gibi yine bir değişiklik olmadı. Tekrar ekle menüsüne geliyorum. Sayfa numarası, sayfa numaralarını biçimlendir diyorum. Roma rakamı yapacağım için en alttaki seçeneği seçiyorum. Başlangıç olarak da iyi geliyor zaten otomatik. Buna bastım.
Buna bastıktan sonra gördüğünüz gibi burası i oldu. İçindekiler yine birden devam etti. Şimdi burası i oldu ama yukarıda 1 kaldı. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şuraya basıyorum. Şöyle açtım, tekrar çift tıklayıp ilk sayfada farklı seçeneği çıktı yukarıda tasarımın altında. Buna bastığım zaman ilk sayfadaki numara gördüğünüz gibi otomatik olarak kalktı. Burası i oldu. Bundan sonra bir sayfa olsaydı eğer 2i, 3i diye gidecekti. Bundan sonrakilerde birden devam ederek böyle sayfanın sonuna doğru 3, 4, 5 diye geliyor. Şurası kafanızı karıştırmasın. Yani i'yi gördük ama devamı nasıl olacak diye. Örneğin ben şu sayfayı kopyalayayım. Şuradan Enter'la gelelim. Bir alt sayfaya. Bunu tekrar yapıştırdım. Gördüğünüz gibi otomatik olarak burası 2i oldu. Yine aşağılarda 1, 2, 3, 4 diye devam etti. Bir önceki yazımızda içindekiler sayfasının nasıl oluşturulduğunu görmüştük. İzlemeyen varsa bir önceki videodan onu da izleyebilir. Hepinize iyi günler, başarılar dilerim.